SGK kavşağı yıllardan beri trafik için adeta bir kangren olmuştu. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce buradaki sorunu çözmek için aylar önce harekete geçti. E5 ve TEM otoyolu katılımı, yani Adapazarı ilçesine katılımı rahatlatmak için SGK kavşağında köprülü çalışma başlatmıştı aylar önce. Köprülü kavşağın sonuna gelindi. Birinci kademesi, yani alttan geçiş güzergahı asfaltlanıp hazırlandı. Bugün yarın açılması bekleniyor. İkinci kademede köprünün üzerindeki asfaltlama yapıldıktan sonra işte Serdivan ve Erenler'e bağlantı yolu üstten şehir içine katılımda alt taraftan, yani D100 karayolu ve otobandan şehire katılım rahatlamış olacak. Yani orada kuyruk, araç konvoylarını artık görememiş olacağız. Sakarya için de yeni bir çalışma oldu. Hem trafik açısından hem de görsel proje açısından çok yerinde bir proje yapılmış oldu.